Arkadaşlar, MUHITTIN GÖKHAN kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle YouTube, yani Minecraft videosu çekiyoruz. Minecraft videosu, bildiğimiz Minecraft. Kara Minecraft yine soruyor. Abi yokmuş, bu sahteymiş. İnanmıyormuşum. Oyunu bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Kaç gündür oynuyoruz? Bir günde oyunu bitirelim. Bunu bilmiyorum, bitirenler olabilir. Biz neyiz? Biz birazcık odun toplamıştık. Onları aldım. Ve siz hani açtım bakın. Arkadaşlar, buğday topladım. Siz onların da şey gittim, not farmı buldum. Çok bir şeyimiz yok ki arkadaşlar. Yatak yapmak isteyeceğim. Yani yatağımız var. Hemen koyalım. Pembe odunlar. Hmm, ikinci kat yapar mıyız? Onu başka bir şey. Madene gidelim. Arkadaşlar bir dakika. Bizim şeyimiz yok. Fakiriz. Arkadaşlar, oyun dünyasını var ya. Yok. Hmm. O zaman yukarıdan dünyam gelmiş. Koordinatımı aldım. Oradan bölüme yüzde Gerizekalı. Ben geri zekalı. Pardon. Pardon, çok taşıdım. Pardon. Ben neden böyle bir şeylik yaptım? Şunu sokacaktım kalkanı. Çıkartacaktım da. Çıkartamadım. Bundan şurada Biliyorum. Ben bir ağaç falan on bir tane ben ne yapayım? altmış dört tane buğda buğdaydı. Şunları kırmaktan böyle bana oynamadan olsun kırkları. Tam da akşam. Ay başlayacağım oyunu senin var ya. Burada datamı sileceğim ha şimdi. Benim yatağı. Abone olup like atmayı unutmayın. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Madene gideceğim. Kamerayı açmayı unutmayın. Bekleyin. Kamerayı açayım bir dakika. Bazen unutuyorum. dört dakikadır kamerasını izliyorsunuz. Şimdi beni görün değil mi? Rahatlayın. Bunlar var taşlar yok atanlar benim. Zaten hoşuma oldu. Şu kazma yapmayı çok unutuyorum ya. Kazma yapmak. Arkadaşlar evin içinden traktör geçiyor. Bir dakika. Evet, evet arkadaşlar abone olun. Nereden mi geldim? Dışarıdaydım. Şu an aldım bir dakikalık. Abone olup like atın. Bak orada bir tanesi. Kızma yapayım. Doğru ya, şibak yapmayı unuttum. Ne alaka? Evet arkadaşlar. Kamera var şurada, kamera olduğu için engellik görmenizi engelliyor. Bana engellik vermiyor. Çok ama. Tamam. on dakikalık olsun bitireceğim. Evet. Dakika beş dakikalık oldu. Madene çıkalım diyecektim. Çıkalım bari madene. Madenden geldi mi? Şey yaparız. Kamerayı güneş halini alayım bakın. Evet aldım. Allah kaç. Arkadaşlar arkamda kırıcı. Of çok garip bir madene düştüm. Şu an altmış dört tane stek taş kazdım.
Ne?
altmış dört stek kazdım. Dun.
Rüzgar elini unuttum.
Ya iç yere. Arkadaşlar.
Gözlerine oldu yanım, ben inanamıyorum. Böyle güzel elini tutarım. Bu sabahın şarkını tutarım. Bir tane meşale yapacağım sabah. Biraz çok karanlık. Yapacağım ben. Kamerayı nereden yapacağım? Meşalem olmadığı için nereye gidemeyeceğim. Tek bir gün yapacağım. Taş kazı ne? Ne? Tamam. Kaz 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 kaz. Kes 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 kes. Kaz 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 kaz. Bir balta ta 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 ta. Bunu bilenler. Ben sınıf hocamı çok severim. Buradan sınıf hocama benim büyüttüğü için Kazım hocam. Ben yani şu anlık üçüncü sınıfa gidiyorum arkadaşlar. On dördüncü okul açılıyor. Derslerinizi ihmal etmeyin. Abone olun, like atın.
Gitti geldim aldın da geldin.
Evet arkadaşlar.
Ama ne ne
Evet,
Buradan.
evet arkadaşlar. Erken bitti. Evet, erken bitireceğim. Erken bitti. Gidiyorum.
Nerede bizim zilli?
Evet.
Zilli zillene. Karalacağım diye bu da bir
Evet arkadaşlar. Evet.
Zilli karalacağım diye bu da bir ölmüş.
Evet. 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 Evet.
Annem
Evet arkadaşlar, abone olup like atın. Orada birisi abone olmadı.
Anne.
Like atın. Yarınki videoda bir daha görüşürüz. Abone olup like atın. Bye bye. Abone olun ve like atın.
Ancanın Turgay gelen.
Abone olun ve like atın.
He.